Merhaba çocuklar. Fen Bilimleri bölümü ile karşınızdayız. Bu deneme sınavımızın son bölümü. Yine burada da on beş tane soru var ve her soru için beş saniye bekliyorum. Siz bu arada videoyu durdurup yanınızdaki kağıda soruyu cevaplayıp işaretliyorsunuz. Daha sonra da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her soru için en fazla bir dakika bekleyebiliyorsunuz. Unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk sorumuz gelsin. Dünya yüzeyindeki kara ve suların kapladığı alanlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Sular karalardan daha fazla alan kaplar. B. Karalar sulardan daha fazla alan kaplar. C. Kara ve suların kapladığı alanlar eşittir. Bir dakika süreniz var. Videoyu durdurabilirsiniz. Süremiz bitti. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Dünya modelini bir hatırlayın. Dünya modelindeki mavi renkli boyanmış alanlar yeşil veya kahverengi renkle boyanmış alanlardan çok daha fazladır. Bu da suların karalardan daha fazla alan kapladığını bize gösterir. Hatta dörtte üçü sularla kaplıdır demiştik. Evet, ikinci soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi atlı karınca ile aynı hareketi yapar? A. Balkondan düşen saksı. B. Hareket halindeki bisikletin tekeri. C. Durağa yaklaşan otobüs. Evet, süremiz başladı. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Önce atlı karıncanın hangi hareketi yaptığını bir öğrenelim. Atlı karınca dönme hareketi yapar. Dolayısıyla da hareket halindeki bisikletin tekeri de dönme hareketi yapar. Doğru cevabımız B. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi esnek maddeye örnektir? A. Cam bardak. B. Paket lastiği. C. Kurşun kalem. Süremiz başladı. Evet, doğru cevabımız B. Paket lastiği olacaktı. Cam bardak esnek değil, kırılgan. Kurşun kalem de aynı şekilde kırılgan bir maddedir. Dördüncü soru. Tuz ve şeker gibi aynı renkte olan maddeleri birbirinden ayırt etmek için hangi duyu organımızı kullanırız? A. Göz. B. Burun. C. Dil. Süremiz başladı. Videoyu durdurup cevabı işaretleyelim.
Evet, doğru cevabımız dil olacak. Çünkü tuz ve şeker aynı renkte olduğu için gözümüzü kullanamayız. Bunlar kokusuz olduğu için de burnumuzu kullanamayız. Dilimizle tadına bakarak anlayabiliriz. Doğru cevabımız C olacaktı. Yalnız e, burada şunu da söyleyeyim. Her maddenin de biz ne yapamayız? Tadına bakamayız. Bunu da unutmayalım. Evet, beşinci soru. Su maddenin nokta nokta halidir. Buz maddenin nokta nokta halidir. Yukarıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? A. Gaz, B. Katı, C. Sıvı. Süremiz bir dakika. Doğru cevabı işaretlemek için videoyu durdurabilirsiniz. Evet, doğru cevabımız A. Gaz olacaktı. Çünkü su maddenin sıvı halidir. C şıkkını kullandık. Buz maddenin katı halidir. B şıkkını da kullandık. Ancak gazı kullanamadık. Dolayısıyla oraya gaz yazılamaz. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi doğal ışık kaynaklarından biri değildir? A. Şimşek, B. Mum, C. Ateş böceği. Süremiz başladı. Evet, doğru cevabımız mum olacaktı. Doğada kendiliğinden var olan ışık kaynaklarına biz doğal ışık kaynağı demiştik. İnsanlar tarafından yapılanlara ise yapay demiştik. Mum insanlar tarafından yapıldığı için doğal bir ışık kaynağı değildir. Yedinci soruya devam edelim. Ses ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Ses çıkaran her varlık bir ses kaynağıdır. B. Ses kaynağına yaklaştıkça sesin şiddeti artar. C. Ses doğrular halinde yayılır. Süremiz başladı. Evet, süremiz bitti. Doğru cevabımız C. Ses doğrular halinde yayılır ifadesi yanlıştır. Çünkü ses dalgalar halinde yayılır. Eğer doğrular halinde yayılsaydı sadece önümüzdeki insanlar bizi duyabilirken etrafımızdaki insanlar bizi duyamazdı o zaman. sekizinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Çevre canlıların yaşamını sürdürdükleri ortamdır. B. Çevre kirliliği sadece insanları olumsuz etkiler. C. Daha rahat bir yaşam için çevremizi sürekli değiştirmeliyiz. Süremiz başladı.
Evet, doğru cevaplarımızı alalım. A. Çevre canlıların yaşamını sürdürdükleri ortamdır ifadesi doğru. Diğerleri ise yanlış. Evet, dokuzuncu soruyla devam edelim. Aşağıdakilerin hangisi doğal çevreye örnektir? A. Tünel, B. Orman, C. Park. Süremiz başladı. Evet, süremiz bitti. Doğru cevabımız orman olacaktı. Doğal çevre doğada kendiliğinden olan çevreydi. Yapay çevre ise insanlar tarafından yapılmış yerlerdi. Tünel ve parklar insanlar tarafından yapıldığı için onlar yapay çevre, orman ise doğal çevredir. Bir sonraki soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi bitkilerle hayvanların ortak özelliklerinden biri değildir? A. Besinlerini kendileri yapmaları. B. Solunum yapmaları. C. Hareket etmeleri. Süremiz bir dakika. Cevabı işaretleyene kadar videoyu durdurabilirsiniz. Evet, zamanımız doldu. Doğru cevabımız A olacaktı. Bitkiler kendi besinlerini üretirken hayvanlar, insanlar, diğer canlılar daha doğrusu bitkiler haricindeki kendi besinlerini üretemezler. Ama solunum yapar, hareket ederler. Dolayısıyla doğru cevabımız A olacaktı. on birinci soruya devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi geri dönüşümü olan atıklardan değildir? A. Pil, B. Meyve kabukları, C. Plastik. Süremiz başladı. Evet, doğru cevabımız B. Meyve kabukları olacaktı. Evet, pil ve plastik geri dönüşümü olan malzemelerken meyve kabukları değil mi? Çöptür, doğaya karışır. on ikinci soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi yapılırken itme kuvveti kullanılır? Evet, itme kuvvetini soruyor bize. A. Dolabın çekmecesi açılırken. B. Çantamızı yerden kaldırırken. C. Telefonun tuşlarına basılırken. Süremiz başladı. Evet, doğru cevabımız gelsin. İtme kuvveti ne demekti? Çekme kuvveti ne demekti? İsterseniz onu söyleyeyim hemen. İtme kuvveti, itme kuvveti uyguladığımız zaman cisimler bizden uzaklaşır. Böyle aklınızda kalsın. Çekme kuvveti uyguladığımızda cisimler bize yaklaşır. Mesela dolabın çekmecesi açılırken çekmeceyi açtığımızda bize yaklaştığı için burada bir çekme var. Çantamızı yerden kaldırdığımızda bize yaklaştığı için yine bir çekme var. Telefon tuşlarına basılırken de o basmak için ne yapmamız lazım? Tuşları itmemiz lazım. Doğru cevabımız C.
on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi yapay ses kaynağıdır? A. Köpek, B. Davul, C. Rüzgar. Süremiz başladı. Evet, zamanımız doldu. Doğru cevabımız B. Davul olacaktı. Köpek ve rüzgar doğal ses kaynakları iken davul insanlar tarafından yapıldığı için yapay ses kaynağıdır. on dördüncü soruyla devam edelim. Pürüzsüz, yuvarlak, tatsız, kokusuz, kırılgan özelliklerine sahip madde aşağıdakilerden hangisidir? A. Cam bilye, B. Deniz topu, C. Karpuz. Süremiz başladı. Evet, doğru cevabımız cam bilye olacaktı. Buradaki pürüzsüz, yuvarlak, tatsız, kokusuz, kırılgan özelliklerin hepsi cam bilyede var. Ancak deniz topu ve karpuz bazı özellikleri taşırken bazılarını taşımıyor. Son soruya geldik. Dünyamızın gözlenemeyen katmanıdır. En sıcak katmandır. İç ve dış olmak üzere iki bölümden oluşur. Bu açıklama dünyamızın hangi katmanına aittir? A. Manto, B. Atmosfer, C. Çekirdek. Süremiz bir dakika. Cevabı işaretlemek için videoyu durdurabilirsiniz. Evet, süremiz sona erdi. Doğru cevabımız C. Çekirdek olacaktı. İki bölümden oluşur demiştik. İç çekirdek ve dış çekirdek en sıcak katmandı. Fen bilimleri testimiz de burada bitti. Sırasıyla Türkçe, matematik, hayat bilgisi ve fenden on beş toplamda altmış tane soru olmak üzere bir deneme sınavı çözdük. Videoların altına her bölüm için doğru yanlış cevaplarını, sayılarını yazabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.